Uh-huh, uh-huh. Yeah. Rihanna. Uh-huh. Good girl going bad.
Barbadoslu şarkıcı, Amerika'nın en zengin kadını Kim Kardashian'ı tahtından indirdi.
You have my heart, and we'll never be worlds apart.
Son günlerde anne olmanın keyfini süren otuz dört yaşındaki Rihanna, moda ve güzellik alanında yakaladığı başarıyla bir milyar dört yüz milyon dolarlık net servet biriktirdikten sonra Amerika'nın kendi servetini yapan en genç kadın milyarderi oldu.
If it's loving that you want, then you should make me your girl, your girl. If it's loving that you need, then baby, come and share my world.
Rihanna aldığı unvanla kırk bir yaşındaki Kim Kardashian'ı tahtından indirdi. Tam adı Robyn Rihanna Fenty olan şarkıcı, soyadını kullandığı cilt bakımı ve kozmetik ürünleriyle büyük başarı yakaladı. Ardından iç giyim markasını da çıkaran Rihanna, yüzde yüz elliden fazla büyüdü. Rihanna'nın Barbados'ta başlayan hikayesi, Amerika'da ünlü yapımcı Jay-Z'nin kendisini keşfetmesiyle bir masala dönüştü.
You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, eh, eh.
iki bin beşte ilk albümüyle piyasaya hızlı bir giriş yapan müzisyen, Good Girl Gone Bad, Umbrella ve Diamonds gibi hitleri müzik dünyasına kazandırdı.
We're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive.
dokuz Grammy ödüllü Rihanna, sekiz albüm, yüzlerce konser ve milyonlarca hayrana rağmen iki bin on yediden bu yana servetini müzik yapmadan kazanıyor.